Bu dağların sahibi evliyalarımız, pirlerimiz, ocaklarımız, her dem eşine niyaz olduğumuz ulu dervişlerimizin himmeti siz cümleniz üzerinde hazır ve nazır olsun.
Allah Allah.
Bozatlı Hızır cümlenizin yardımcısı olsun.
Allah Allah.
Cümlenizi kedere boğmasın, dara düşürmesin, zara düşürmesin, nara düşürmesin.
Allah Allah. Allah Allah.
Evliyalarımız ve enbiyalarımız her dem barışa, birlikteliğe, kardeşliğe vesile olsun.
Allah Allah.
Yüce Bozatlı Hızır, geleneklerimizi unutmayan cümle canlarımızın bu hizmetleri hak dergahında kabul ve makbul olsun.
Allah Allah.
Hizmetlerinden şefaat bulsunlar.
Allah Allah.
Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin.
Allah Allah.
Kudret unu olsun, cennet taamı olsun. Yiyenlere helal olsun, yedirenlere delil olsun.
Allah Allah.
Bu lokmalar bin kadayla belayı def eylesin, yerine Pirim Şah-ı Merdan Ali Bozatlı Hızır uğrasın. Dertlere derman, yaralara merhem olsun. Gittiği yere dert, gam, gusa götürmesin. Cümle canlara helal olsun. Hizmet sahiplerinin de hizmetleri hak katında kabul ve makbul olsun.
Allah Allah.
Gerçek erenlerin demine hı yapın.
Gağan nedir? Ee, özellikle Dersim coğrafyasına baktığımız zaman Sivas'tan Erzincan'a, Bingöl'e, Muş'a bu geniş coğrafya perspektifinde baktığımız zaman e, Dersim coğrafyası aslında kendi e, yüreğinde, gönlünde, topraklarında çok kadim inançların izlerini taşıyor. E, Dersim'in şöyle her bir işte gağan gibi e, kültürel, inançsal her bir etkinliğinin şöyle bir altını baktığımız zaman, biraz şöyle bir altına indiğimiz zaman birçok kadim inancı kendi içerisinde harmanlandığını görüyoruz. Bizim e, eskiden bu topraklar için her de derviş derdi, dervişlerin toprağı derlerdi. E, dervişler de bilirsiniz geldiği coğrafyalardaki bütün inanç ve kültürleri kendi gönül dünyasında harmanlayarak gelirlerdi. E, Dersim'de e, bu ay, Aralık ayı bizim eski Dersimce ve de Kırmancı e, Gağan derler. E, bu ay içerisinde e, eski yılın uğurlanması, yeni yılın gelişi anlamında Kağanlar e, kutlanır, Gağan kutlanır daha doğrusu. Evet, birçok eğlenceler yapılır. Şimdi e, Gağan'ın bu coğrafyalardaki kadim inançlarına indiğimiz zaman birçok inançta izlerini görebiliyoruz. Aslında bu zenginliktir. Bu zenginliğin yaşatılması taraftarıyız biz. Yani e, ta Sümerlere kadar gidebilirsiniz veyahut da İran coğrafyasındaki Mitralizm'deki o Tanrı Mitra'nın doğumu hemen hemen e, İran işte Aralık'ın yirmi biri yirmi dördü arasına denk gelmektedir. O dönemlerde de bir kutlama yapılmaktadır. E bunu Hristiyanlarda da Ermenilerde de bu coğrafyanın bütün kadim inançlarında bugünün kutsallığını veyahut da bugünün e, inancın içerisindeki yerine göre kutlandığını görüyoruz.
E, bunu bir tekleştirmenin yönünde, bir kimlikleştirmenin, e, ya, kimlikleştirmektense daha doğrusu bu zengin e, kültürü, bu zengin kimliklerin harmanlaştığı bu e, Gağan'ın veyahut da bu coğrafyanın bu değerleriyle yaşatılması, bu değerleriyle yeni nesillere aktarılması taraftarıyız. Şimdi bu coğrafyada kadim birçok millet yaşamış. Ve bu milletlerde ya biz mi onlardan etkilendik, onlar mı bizden etkilendi bilemiyoruz. Ama sonuçta sosyolojik olarak insanlar yaşamış olduğu coğrafyalarda birbirine karşı dil, kültürel, inanç açısından bir etkileşim içerisine girerler. E, Gağan'la ilgili de e, gerek Ermenilerde diyelim bir Gağan'la karşılaşıyoruz. Onlarda da bir kutlama var. İşte diyelim Hristiyanlarda da bir kutlama durumu var. E, işte İsa'nın doğumuyla ilgili, işte İranlarda Mitraizm'de karşımıza çıkar, ta Sümerlere kadar inersek bu coğrafyadaki bu dönemle ilgili birçok anlam ve birçok manayla karşılaşabiliyoruz aslında. E, tabii bugünkü bizim günümüz itibariyle baktığımız zaman ise biraz e, bu coğrafyada daha çok inançsal bir dokuyla şu anda kendisini var etmektedir. E, ama dediğimiz gibi Dersim'in özellikle bu Herdo Derviş'in topraklarına baktığımız zaman, bu kadim inancı ve kadim topraklarına baktığımız zaman e, bu coğrafyadaki birçok milletin, birçok inancın karşılıklı olarak birbiriyle etkileşim içerisinde de olduğunu görüyoruz. Yani birçok inanç bu sadece bizimdir demek de yani doğru değil. Bu coğrafyada, bu topraklarda yaşayan herkes bugünü farklı manalar, kendi kültürel ve inançsal kimlikleriyle yoğuraraktan farklı bir manalarla kutladığını görüyoruz Gağan'ı. Bu topraklar gerçekten kadim inançların çoğunu kendi içerisinde harmanladığını görüyoruz. Ee, şimdi Gağan'ın tabii etimolojik kökeniyle ilgili çeşitli söylemler var. Hani kökeni nereye gider? Bu başlı başına akademik anlamda tartışmalar devam ediyor. İşte bizim Kırmançki'de Gan işte eski anlamına da geldiği gibi Gan ta Sümerlere kadar giden bir köken içerisinde de kendini var eder. Veyahut da Mitra Tanrı'nın doğumundaki İran'ın kadim kültürlerine kadar giden bir etimolojik köken içerisinde veyahut da bir inançsal kültür seyri içerisinde de bunu tanımlayabiliriz açıkçası. E, fakat gelinen nokta itibariyle baktığımız zaman e, tabii ki her toplum, her kesim, e, her millet e, bunu kendi inançsal kültürel dokusu içerisinde harmanladığını görüyoruz. E, Ga'nın tabii ki işte eski gidişi midir, e, yani bizim Gan anlamındaki eski midir, etimolojik olarak farklı bir tanımlama getirebilir miyiz? Veyahut da Sümerler'deki Gan cümlesine kadar giden bir e, bayramı mı ifade etmektedir? Bence bu noktada akademik anlamda birçok tartışma yapılabilir, söylenebilir. Şunu ifade etmem gerekirse e, Gağan'la ilgili e, hem etimolojik, hem tarihsel, hem sosyolojik, hem inançsal açıdan birçok toplumun, birçok milletin kendisine kimlik olarak aldığı ve kendi içerisinde, kültürü içerisinde harmanladığı bir gün, bir e, anlam olarak karşımıza çıkıyor. Kendi kültürleri içerisindeki bir gün veyahut da bir kutlama veyahut da bir anma olarak karşımıza çıkıyor. E, bizim e, bu coğrafyada son dönemde baktığımız zaman özellikle bu Dersim coğrafyası içerisinde en çok da bu Dersim bölgesindeki bu kadim inancın hala Bir şekilde sembolik de olsa işte günlük Dersim yerelde belirli günlerde işte S T K'ların veyahut da belediyenin şunun birçok kişinin etkinlikleriyle yaşatılmaya çalışıldığını görüyoruz. Çünkü bu bir kadim inanç, bir şekilde hala bu coğrafyada yaşatılmaya çalışılıyor. Biz de bunların da yaşatılması ve aktarılması için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. Ee, tırnak içerisinde şunu söylemek gerekiyor. Bunun e, aslında tarihsel zemini, seyri çok geniş bir e, süreci karşımıza getiriyor. İnsanlık veya da kültürel veya da inançsal süreç içerisine baktığımız zaman epey bir geniş tarihsel e, süreç, yelpaze karşımıza çıkıyor. Bunu e, bizim e, kendi açımızdan baktığımız zaman, ben bak şöyle bir çerçeveden baktığım zaman bu aslında bir zenginlik, bu aslında bir e, derinlik, bu aslında bir güzellik, bu aslında bu coğrafyadaki birçok inancın, birçok kültürün kendi içerisinde buluşup harmanlandığı bir gün olarak karşımıza gağan çıkıyor. E, ama tabii ki dediğim gibi her toplum kendi inançsal, kültürel dokusuyla buna bir anlam yüklediğini görüyoruz. Dersim coğrafyasında da dediğim gibi hani e, daha yeni bahsetmiş olduğum kültürlerden daha farklı bir manayla kendisini yaşattığını görüyoruz. Ama bu bunun tarihsel süreçteki zenginliğin üstünü örtmez. Yani ama bugünkü bizim uygulamış olduğumuz e, etkinlikteki Gağan'a baktığımız zaman daha çok Dersim bölgesindeki biraz daha inançsal, Kırmançki inancı içerisindeki, Alevi teolojisi içerisindeki bir e, manayla karşılaştığımızı görüyoruz. Şimdi e, tabii Gağan'ın tarihine baktığımız zaman dediğim gibi birçok e, kültür ve millette farklı bir anlamla karşımıza çıkıyor. E, diyelim Hristiyanlarda İsa'nın doğumu, ki İsa'nın doğumuyla ilgili tek bir net bir tarih söylenmediği için onlar da aralığın yirmisi mi yirmi dördü mü arasında bir tarihte gider gelirler. E, ama e, mesela diyelim Ermenilerde de işte, işte gağan, yeniyıl kutlamalar olarak karşımıza çıkıyor. İşte daha önce dediğim gibi İran kadim kültüründe de yine bir karşımıza çıkan Mitra'nın doğumu ile ilgili karşımıza çıkan bir durum var. E yine eskiden Sümerlere kadar gittiğimizde gağan işte orada bir öküz, işte bir bereketin temsili olarak kutlanan bir gün olarak karşımıza çıkıyor. E, tabii bizim Dersim'de bunlardan e, farklılık arz eden uygulamalar var. Şimdi bizim Dersim'deki uygulamalar bunlar diyelim bir gün yapılan uygulamalarken Dersim'de böyle üç hafta, dört haftaya yayılan biraz daha inançsal dokularla örülmüş bir e, kutlamalar, bir anma veyahut da bir e, kültürel anlamda kendisini var eden, inançsal dokuyla kendisini var eden bir gün, bir ay, gağan ayı, yani Aralık ayı olarak, gağan ayı olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Şimdi dediğim gibi yani bunlar Hristiyanlıkta İsa'nın işte Mesih İsa'nın veyahut da doğması, bunun tarihi nedir? Bununla ilgili çok bir netlik olmamakla birlikte son hafta işte yirmisinden sonraki yirmi dördü arasında sıkıştırılan bir tarihle ilgili bir e, orada kutlamadan çok, yani bu onu da tırnak içerisinde bir e, yas, bir anma olarak da karşımıza çıkıyor Hristiyanlıkta özellikle. E, Ermenilerde de bir yeniyıl olarak kutlandığı olarak karşımıza çıkıyor. Birçok millette aslında bir dönemin noktalaştığı yeni bir dönemin başlangıcı olarak hemen hemen ifade ediliyor. Ama bizim Dersim coğrafyasına baktığımız zaman ise Daha çok kendi içerisindeki inançsal bir doku ve bir manayla karşımıza çıkıyor. Diğer milletlerdeki uygulamalarla farklılık arz ettiğini görüyoruz. Köken olarak bir bu kadim coğrafyanın bir inancı ve bir simgesi ama her toplumun kendi içerisindeki farklı bir uygulamasıyla karşılaşıyoruz. Tarihler olarak hemen hemen hepsiyle aynı tarihlere tekabül etmekte. Ama Dersim'de mesela bizim eski hesap hesap verin derlerdi Kırmancı hesaba göre, önceki hesap derlerdi. Kendisinden önceki ayın on üçünden sonra bir sayılırdı. İşte miladi takvime göre aralığın işte ikinci, üçüncü haftası başlar. Ocağın ikinci haftasının sonuna kadar devam eden bir aylık süreci biz gağan ayı olarak ifade edilir. Zaten ocağın hemen ikinci haftasının sonrası ilk haftası Hızırlar başlar. Hızır'ı karşılarlar Gağan'dan sonra. Ve Gağan da dediğim gibi eski yılı bir uğurlama, bereketiyle, huzuruyla, sağlığıyla yeni yılın gelmesi için yapılan e, kültürel ve günlük hayatta da eğlencelerle daha çok yorulmuş. E, ve bunun yanı sıra inançsal açıdan da mesela oruçların tutulduğu üç gün boyunca, arkasından perşembe günleri niyazların dağıtıldığı, pirlerin, mürşitlerin, rehberlerin gelip o yılın sorgu suali içerisinde toplumla buluştuğu ve insanların da yeni yılın geleceğin daha bereketli, daha sağlıklı, daha huzurlu geçmesi ve kara kışın ise daha rahat atlatılabilmesi için oruçlar tutularaktan, çılalar yakılaraktan bir inançsal ritüelle karşımıza gağan çıkıyor. Ee, diğerlerinde bu inançsal ritüeli çok fazla görmüyoruz. Ama bu tarihsel süreç içerisindeki toplumların kimliğiyle, inancıyla açıklayabiliriz. Bunda gayet sosyolojik açıdan normal bir durum bu. E, Dersim'de özellikle işte eğlenceler yapılır. İşte Fadike olur, Arap olur, işte e, Kalo olur, yaşlı biri olur. İşte bunun etrafında gezen davullu, zurnalı, eğlenceli, işte çocukların evlere gittiği veyahut da köylerde. Orada tatlıların, şekerlerin toplandığı veyahut da dani dediğimiz buğdayların özellikle toplandığı, akşamleyin de bunların pişirildiği, yenildiği, eğlencelerin yapıldığı bir etkinlik, bir ritüel olarak karşımıza Dersim'de çıkıyor. E, gağan dediğimiz gibi bizim halinde yaşayan yaşlılara sorduğumuz zaman e, cigerim hem zorlu kışın rahat geçmesi için yapılan bir inançsal ritüel olarak karşımıza çıkıyor. Hem de yeni yılın daha huzurlu, daha sağlıklı, daha bereketli geçmesi için yapılan bir anlamda karşımıza çıkıyor. Ve aynı zamanda burada biraz inançsal doku da karşımıza çıkıyor. Yani yeni başlayan bir dönem var. Kışa giriliyor, zemperi bir ay geliyor, zorluklar başlıyor ve burada özellikle doğanın yeniden canlanması için doğa kendi içerisine kapanıyor. Bir dinlenme sürecine geçiyor, bir toparlanma sürecine geçiyor ve arkasından işte Hızırlar, Hızırlardan sonra Cemreler, Cemrelerden sonra Kara Çarşamba derken, Nevroz derken, Bireler, Heftemaller derken bu zincirleme bir inanç dokusu olarak gidiyor. Tam da e, Dersim ve da Kırmançki ve da bu bölgedeki inançsal takvimin noktasıyla başladığı gün olarak karşımıza çıkıyor. E, Gağan döneminin özellikle Dersim coğrafyasındaki en bilinen oyunu, en bilinen eğlencesi Galgek e, ve Fadike ve Arap'tan oluşan bir üçlü kişiden oluşan bir oyun.
Bir eğlence diyelim. İşte Kalkek var, bu yaşlıdır. Efendimiz sakalı vardır böyle beyaz, elinde bastonu vardır, başında külahı vardır, böyle Dersim'in otantik kıyafetleriyle. Bir de Fadike vardır. E, Fadike ise Kalkek'in eşidir ama şeydir, gençtir, biraz daha genç bir kadındır. Fadike'yi kaçırmaya çalışırlar. E, Arap da onun koruyucusu olarak karşımıza çıkıyor bu oyun içerisinde ve Dersim bölgesinde bu e, gağan içerisinde çok en etkin e, oyunlardan, eğlencelerden biridir. Şimdi Kalkek yaşlıdır. Fadike onun eşi gençtir. Arap da onu koruyan kişidir, karşımıza çıkıyor. E, çünkü Kalkek yaşlı olduğu için eşini koruyamamaktadır. Şimdi e, dediğim gibi e, sakalıyla böyle şu anda temsili olarak da biz yapmaktayız. Dersim'de bu eğlenceler yapılıyor. E, Kalkek böyle sakalı vardır. Elinde bastonuyla kapı kapı gezerler. Ne toplarlar? İşte e, lokma toplarlar, şeker toplarlar. Kim ki ne verdi? İşte hakkımı ver derdi veya da kaganımı ver derlerdi falan. Onlar kendi evinde ne varsa işte eskilerden düşünün. Dani dediğimiz buğday verebilirlerdi, elma verebilirlerdi. İşte günümüzde işte esnafı gezerler, kapı kapı gezerler, şekerler toplanır. Ee, eğlenceli, kişinin gönlünde ne koparsa Kalkek onu ister ve şeyine koyar, heybesine koyar. Tabii Fadike de yanındadır, eğlenir, oynar, onunla birlikte gider. Çevredekiler Fadike'yi kaçırmaya çalışır bu oyun içerisinde diğer çevrede. Arap da Kalkek yaşlı olduğu için onu korur, onun kaçırılmamasına çalışır. Aslında Kalkek e, geçmiş yılı temsil ediyor. E, Kalkek eskiyi temsil ediyor. E, Kalkek birikimi temsil ediyor. Kalkek e, geçen yılın bir e, birikimi olarak karşımıza çıkıyor. Fadike ise kadın her zaman doğurgandır, doğayı temsil etmektedir ve daha diridir ve daha canlıdır ve e, tekrardan bir üretim ve tekrardan bir m, canlılığı ifade etmektedir. E, Arap ise bu canlılığa e, saldıran dışarıdaki diğer unsurları engellemeye çalışan kişi olarak karşımıza çıkıyor manası olarak baktığımız zaman. Bu daha da derin manalarla, daha farklı yorumlarla da karşımıza çıkabilir. E, işte akşamleyin kadar gezerler, oynarlar, işte Fadike'yi kaçırmaya çalışırlar, Arap onları kovalar, Kalkek onlara küfür eder derken o şey heybe dolar. Akşamleyin götürürler onu bir yerde, giderler evlerinde bir yerde dökerler. E, işte eskiden tane dediğimiz işte buğdaydan şeyler yapılır ve da pesara dediğimiz un ağırlıklı lokmaların yapıldığını görüyoruz. E, geri kalanı fakir fukaraya dağıtırlardı mesela. Kapı komşusuna dağıtırlardı. E, şimdi burada özellikle e, yaşlıdan e, Fadike'ye, Fadike'den Arap'a, ki burada da Arap da böyle genellikle yüzü böyle kömüre e, bulanırdı. Böyle karaya bulanırdı. Bundan dolayı kendisine Arap işte bu e, karaya bunalmasından dolayı, yani yüzünü böyle bir kömürle e, boyamasından dolayı böyle bir ifade kullanılırdı. E, Dersim'in özellikle e, Gağanlarda en çok e, karşımıza çıkan oyunu buydu. Eğlencesi buydu. Tabii bunun dışında da akşamlar yan yana gelirlerdi, eğlenirlerdi. Efendime söyleyeyim e, o bir ayı son Gağan özellikle Aralığın miladi açıdan ikinci haftası ve bizim Brene hesap vatini biriyle e, Hızırların ilk haftası arasında Gağanlar özellikle son iki hafta daha çok yoğunlaştığını görüyoruz. En son haftayı sen de oruçların tutulduğu, hatta Hızır'ı karşılamaya gidiyoruz. Ver Hızır'ı sonu vatini. Yani Hızır'ı karşılamaya gidiyoruz diye Hızır oruçlar da geldiği için oruçlar tutulur, lokmalar dağıtılırdı, çılalar yakılırdı, evler temizlenirdi. İşte teyzeler, akrabalar, dostlar ziyaret edilirdi. Ee, Dersim'in en güzel eğlence kültürü açısından kendisine yine inançsal ve kültürel dokuyla en çok yoğurduğu e, kültürel kimlik Gağan karşımıza çıkıyor. Tabi bunun dışında Hızır var, tabi bunun dışında işte Cemreler var, Heftemaller var, Kara Çarşamba gibi zincirleme gidiyor. Ama en önemli olarak Gağan olarak karşımıza çıkıyor. İşte bu e, oyunda da en çok kültürel, inançsal böyle bir kendi içerisinde manası olduğunu görüyoruz işte. Fadike'den Arap'a e, giden bir süreç. Dersim coğrafyası özellikle bizim yaşlılar Dersim'de çok her derveş cümlesini çok kullanırlardı. E, bu da bu toprakların ne kadar kadim bir inancı kendi gönlünde barındırdığını gösterir. Çünkü bu dervişler ta uzak doğudan, İran'dan, Mısır'dan, bu coğrafyalardan gelip de kendi gönlünde gelmiş olduğu coğrafyadaki bütün inançları kendi gönlünde harmanlayarak gelip bu toprakları mekan tuttuğunu görüyoruz. Bundan dolayı da Gağan dediğimiz özellikle Dersim bu coğrafyasındaki Gağan en kadim, bu coğrafyada yaşayan insan topluluklar açısından en ortak ve kadim bir kültürün olduğunu, kültürün adı olduğunu görüyoruz. Hem bu coğrafyadaki yaşayan herkesin bu tarih içerisindeki farklı milletlerin farklı anmaları veyahut da kutlamalarıyla karşılaşıyoruz. Çünkü herkes bugünü kendi inançsal ve kültürel dokusuyla karşılaştığını ve harmanladığını görüyoruz. Özellikle miladi takvime göre işte Aralık'ın yirmi birinden sonra işte başlayan sürecin e, arkasından bizim Dersim coğrafyası olarak baktığımız zaman Zemperi ayının özellikle kara kış ayının başlama süreci olarak değerlendirildiğinde insanlar hem bunu bir eğlenceyle karşılarken aynı zamanda inançsal dokularıyla da, inançsal ritüelleriyle de rahat geçmesini, bereketli geçmesini, daha sağlıklı, daha huzurlu geçmesini e, haktan temenni ederekten bir inançsal ritüelle andıklarını görüyoruz. E, Gağan'ın özellikle Kalkek'in, işte Arap'ın, işte Fadike'nin e, manasal açıdan baktığımız zaman işte e, işte Galgek işte yaşlı, enerjisi bitmiş, tükenmiş bir yıl olarak uğurluyoruz. Fadike daha böyle kadının üretkenliğini ve doğurganlığıyla karşımıza çıkan bir yeni enerji olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. İşte Arap dediğimiz yüzünü siyaha veyahut da kömüre boyayan kişinin ise buna saldıran kişileri, işte enerjileri veyahut da kötü niyetleri uzaklaştırıp onu korumaya çalıştığını görüyoruz. Ve aynı zamanda bunlar bir de nimet topluyorlar. Yani buğday topluyorlar, un topluyorlar ve bunları harmanlayıp bereketin temsili olarak paylaştırıyorlar. Yoksullarla, komşularla, kapı komşusuyla, yolda geçenle paylaştırıldığını görüyoruz. Bu aynı zamanda inançsal bir manalarla da karşımıza çıkıyor bu doku çerçevesinde baktığımız zaman.
Yani e, hem o toplanan nimetlerin işte buğdayın, daninin ve o bizim coğrafi açıdan baktığımız zaman un ürünleri olarak karşımıza çıkıyor. Hem bunların toplanması, hem bunların pişirilmesi, hem bunların dağıtılması doğadaki bir bereketin de temsili olarak karşımıza çıkıyor. Yaratılışın yani bir noktada bitiyor, yeni bir yaratılışın süreci başlıyor, yeni bir e, iklimin süreci başlıyor. Doğa birikime geçiyor, doğa bir içine kapanıyor ve arkasından cemrelerle ve Hızır ve arkasındaki cemrelerle birlikte canlanacaktır. Fakat onu hem karşılamak hem de geçen yıl uğurlanması açısından tam inansal doku açısından eski enerjiyle ve yeni doğum ve da yeni yaratılıştaki buluşmanın bir temsili olarak karşımıza çıkıyor. Ve aynı zamanda burada pirler, dedeler, mürşitler, rayberler, mabau denen işte büyük bu anlamda ve da pirler evlere giderekten özellikle en son haftaya Hızır'a bağlayan hafta içerisinde cemleri yaptığını, cem hizmetlerini yaptığını görüyoruz. Ve bu cem hizmetleri yapılırken de yine lokmaların dağıtıldığını ve bu cem hizmeti yapılırken de kışın ve gelecek yılın da bereketli ve huzurlu ve sağlıklı geçmesi için temennilerinden bulunduğunu görüyoruz bu ay içerisinde. Ama ilk günler böyle biraz eğlenceli geçerken son haftaya doğru özellikle oruçlarla birlikte üç gün oruç tutarlar. Arkasına niyazlar dağıtılır. Sonra cemler bağlanır. Sonra e, Hızır'a doğru gidilir. İşte Hızır'ı karşılamaya gidilir ve arkasından Hızır ayı başlardı. E, genellikle e, dediğim gibi bu Kırmanç bölgesinde veyahut da Dersim veyahut da her de derviş ne dersek diyelim en güzel cümlesiyle erenlerin veyahut da dervişlerin topladığı her dervişte birçok kadim inancı kendi e, bağrında hala da yaşadığını, izlerini görüyoruz Gağan e, günleriyle. Gağan ama mübarek bu. Ana dilimiz üzerinden Gağanımız kutlu olsun, güzel olsun.